Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün benim için önemli bir gün, hüzünlü bir gün aslında. Geçen sene on beş yaşındaki kedim vefat etti. on beş seneyi beraber paylaştım. Bugün onun anısına bir kedi destesi seçme açılımı yapmak istedim. Benim için çok değerliydi Lolişim. Onun yokluğunu her gün hissediyorum. Onun anısına bir açılım yapmak istedim sevgili dostlar. üç tane kedili destem var. Dreaming Cat, Weird Cat, Cat Tarot destesi. Hangisine uyumlandıysanız orada sizin için bir mesaj olabilir. Ne duymalısın? Kediler sana ne söyleyecek sevgili dostum? Lolişimin anısına böyle bir açılım yapmak istedim. Ben hemen Dreaming Cat Tarot destemle başlıyorum. Evet, bu güzel Dreaming Cat destesi The World kartını seçtim. Tamamlanma kartını. Bakalım bu desteği seçen arkadaşlarımdan, arkadaşlarımın ne duyması gerekiyor? Kedilerden ona <laughs> ne mesaj gelir? Ne duymalısınız? Buna bakacağım. Rehber destelerim de var. Bakalım en doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bu desteği seçen arkadaşlarım ne duymalılar bakalım. Evet. Kılıç dörtlüsü deste altımız. Aşıklar güzel. Değnek onlusu. Kılıç şövalyesi. Kılıç ası. Kupa dokuzlusu. Değnek prensi. Deste altımızda kılıç dörtlüsü. Bir erk hayvanları destem. Hepsi görünsün. Şöyle alayım. Erk hayvanları destemden de alacağım. Bu desteği seçen arkadaşlarıma kedilerden <laughs> ne mesaj var bakalım. Ruhsal bakım, sincap ruhuyla beraber kendine bakım ver. Evet. Bir de enerji destemden alayım. Hmm, bakalım. Sevgi meleği, aşıklar kartının yanına alayım şöyle. <laughs> Güzel. Deste altı da burada çağların şifacısı. Güzel. Bir de melek mesajı alayım. Başlayalım okumaya.
Hmm, ne duymalılar? Isabel. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman, olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Bunu da şöyle alayım. Hepsi görünsün. Düzelteyim şöyle. Evet. Görünüyor. Değil mi? Aynen. Evet, Daydreaming Cat Tarot destesini seçen arkadaşlarım. Başlayalım. Aşıklar kartıyla açılış yapıyoruz. Aşkı seçmek, aşka karar vermek ve kılıçasıyla beraber aşkta yeni bir başlangıç, net kararlı bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Daha önceki ilişkilerinizde birazcık yük altında kaldıysanız bununla ilgili artık eyleme geçmek istiyorsunuz. Cesaretle adım atmak. Artık belki yüklerin altında ilişkilerde çok sorumluluk aldınız ve birazcık artık ben de bir konfor alanımda kalmak istiyorum diyorsunuz. İlişki hanenizde yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Burada sevgi meleği ve bu girişim olumlu sonuçlanacak. Mutlu son geliyor diyor. Arkadaşlar eğer aşk hayatınızda yeni biri, bir teklif ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa bununla ilgili daha mutlu bir evreye geçecek olabilirsiniz. Eğer aklınızda biri varsa, ilişki başlangıcı aşamasındaysanız da güzel gelişmeler size iyi gelecek, sizi mutlu edecek bir ilişki başlangıcı olabilir dostlar. Ve hızlı gelişecek olabilir burada adımlar. Çünkü kılıç şövalyesi ve değnek prensi ile bence şöyle hissediyorum. Karşınızdaki kişiden size doğru adımlar hızlı, kararlı, net bir şekilde gelecek. O içsel tutkularla, dürtülerle ve cesaretle bir adım atıp eğer bu hali hazırda arada böyle yükler olduysa bu ilişki size, belki bunu bitirmeye gelecek. Çünkü burada ben konfor alanını seçeceğinizi görüyorum. Belki siz işte ilişkilerden dediğim gibi yorulduysanız hayır artık ben, bak dinlenmek istiyorsunuz burada deste altında. <laughs> Kedişimiz çok güzel dinleniyor, yatıyor. Artık yorulmuş. Yüklerin altında belki kaldınız ilişki hanenizde. Ve artık dediğim gibi siz de ya ben de artık sırtımı yaslayıp bir dinlenmek istiyorum. Ben de o konfor alanının keyfini çıkartmak istiyorum diyorsanız ben bu desteği seçen arkadaşlarımın ilişki haricinde de birazcık kendilerine daha çok vakit ayıracak bir pozisyona geçeceklerini düşünüyorum. Kupa dokuzlusu, kendine ruhsal bakım verme kartı, sevgi meleği, öz sevgiyi de gösterebilir. Hani hiç hayatınızda bir ilişkiniz yoktur ama birazcık kendinize daha çok vakit ayırıp o öz bakımınızla ilgilenmek de sizi mutlu edecek olabilir sevgili dostlar. Böyle de bir mesaj geliyor burada. Bazen de şunu gösterir Aşıklar kartı. Hani ilişki harici yorum yapmak istersek eğer, hani iş, para, kariyer alanında eğer çok sorumluluk altında kaldıysanız bununla ilgili bir net adım atmayı da gösterir ve sizin atacağınız bu adımlar cesaretle, güçle, o içsel dürtülerle atacağınız adımlar size çok daha iyi bir konfor alanı sağlayabilir dostlar. İş, para, kariyer alanında ya da aldığınız sorumluluklar yük altında kalmış olsanız bile sizin maddi alanda daha konforlu bir yaşama geçmenize vesile olmuş. Ama birazcık yorulmuşsunuzdur, yorulmuşsunuz görünüyor burada. Dinlenmeniz de tavsiye ediliyor sevgili dostlar. Ve evet, onun motivasyonu da parası. Bir yıllık somut maddiyat konularını gösterir. İş alanında da belki işte yoğun sorumlulukların altında kaldığınız bir süreçten geçtiniz. Bu birazcık sizde öfkeye de sebep olmuş olabilir. Daha net kararlar almak, daha kendini, fikirlerini ortaya koymak, daha adım atma, enerji, eylem boyutunda da sorumluluk almış olabilirsiniz. Ama bunların hepsi sizin konfor alanınıza destek olmuş. Hani o maddi potansiyelinizi büyütmüş olabilir. İşte burada bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer çok yorulduysanız burada size dinlenmek, kendinize de bir öz bakım vermek tavsiye ediliyor sevgili dostlar. Evet, bu desteği seçen arkadaşlarımın kedilerden mesajı böyleydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir açılımda görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet, bu güzel Weird Cat Tarot destesini seçen arkadaşlarım. Bu da yeni bir destem. Çok da tatlı, çok severek aldım. Bu desteği seçen arkadaşlarımın kedilerden mesajı ne? Şu an ne duymanız gerekiyor? Bunlara bakalım. En doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım. Bu arkadaşlarım ne duysunlar? Değnek ası, kupa dokuzlusu, kılıç üçlüsü, Tılsım dörtlüsü, İmparatoriçe, <laughs> güzel araba, deste altımızda kupa şövalyesi. Hepsi görünüyor değil mi? Evet, şimdi bir de erk hayvanları destemden de bir mesaj almak istiyorum. Bu desteği seçen arkadaşlarım, Weird Cat Tarot destesini seçen arkadaşlarımın şu an kedilerden alması gereken mesaj. Geyik, güven, durumu açık yüreklilikle değerlendir. Güven temalarıyla ilgili bir mesaj geldi. Bir de enerji destemden alayım. Bakalım. Bu arkadaşlarım ne, ne durumdalar şu an? Enerjiler ne durumda? Ne duymaları gerekiyor? Bakalım. Güç meleği. Güçlendiğiniz bir evreye geçiyorsunuz sevgili dostlar. Bir de melek mesajlarımdan alacağım. Ondan sonra okuyalım. Kendini attı dostlar bu kart. İnanç, kristal. İnançlı ve umutlu ol. Çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var. Güzel. Şu an belki bir belirsizlik sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Hedeflerinizle ilgili. Şu an göremediğiniz bir şeyler var ama sonucu sizin için olumlu olacak gibi sevgili dostlar. Enerjilere bakalım. Şimdi değnek asıyla açılış yapıyoruz. Eylemde top nokta, en üst nokta, değnek ası, eyleme geçmek. Hangi konularla ilgili eyleme geçiyorsunuz burada? Sıkı sıkıya tutunduğunuz alanınız olabilir ya da sınırlarınız, dışarıya çizdiğiniz sınırlarla ilgili bir eylem alıyorsunuz. Ben burada bir kalp kırıklığı görüyorum dostlar. Eğer bu her alanda olabilir, iş, arkadaşlık, aile. Eğer böyle kalp kırıklığı, hüzünlerden geçtiyseniz buradan bir uzaklaşma var size. Araba kartıyla beraber, savaş arabasıyla bir karar verip artık o üzüntülerden çıkıyorsunuz. Ve bu sizin gerçekten konfor alanınıza, o mutlu hissettiğiniz alan. Hmm, kupa dokuzlusunda bak, kupalarını dizmiş, çok mutlu ve gururla o kupaları sunuyor ve imparatoriçe ile beraber geliyor. Bu sizin bir imparatoriçe olma, yaratıcılık, bolluk, bereket, güzelliğinizin açığa çıktığı Venüs etkisindedir. Böyle bir evreden geçiyor olabilirsiniz. Kalp kırıklıklarının üstesinden gelmişsiniz ya da geliyorsunuz. Çok güzel ve değnek asıyla Tılsım dörtlüsü dediğim gibi körü körüne tutunduğunuz, sağlam kaldığınızı düşündüğünüz ama işte tılsım dörtlüsünde biraz ilerleyememek de vardır. O elindekilere çok tutunduktan sonra mesela tılsım beşlisi gelir, o yoklukta hissetme. Artık belki işte o katı sınırlarınızı da bir gözden geçirip onlarla ilgili de bir değişiklik yapmak. Belki işte tutunduğunuz o katı sınırlar sizde üzüntülere yol açtı ve artık tamam, ben bu sınırımı değiştiriyorum. Ya da işte bu körü körüne tutunduğum alandan artık çıkıyorum. Ben burada İmparatoriçe kupa dokuzlusuyla beraber gerçekten sizin özgüveninizde de bir yükselme olduğunu, burada geyik kartı güven, bu insanlara güveni de gösterir, özgüveni de gösterir. Burada gerçekten kendi özgüvenini yükseltecek duruma geçtiğinizi görüyorum sevgili dostlar. Güç kartıyla, güç meleğiyle beraber. Siz bazı üzüntülerin üstesinden geleceksiniz. Belki işte o içinizdeki özgüvenle bir adım atıp uzun zamandır mesela kalp kırıklığı yaşadığınız bir ilişki içindesiniz. Buradan bir artık çıkış alacaksınız. Savaş arabası o kararı verir. Savaştan dönen bir imparatoru gösterir ya da savaşa giden bir imparatoru gösterir. Hani artık burada sizin kendiniz için bir adım, eylem adımı atıp böyle nasıl diyeyim, cycle, hani o tılsım dörtlüsündeki güvenli alanının içinden çıkma, yani bir döngüden çıkacak olabilirsiniz. Size artık hizmet etmeyen, sizi daha doğrusu hizmet etmeyen demeyeyim de büyüyüp geliştirmeyen, yani o konfor alanını bir üst seviyeye çıkartmak gibi bir mesaj var burada dostlar. Sen şu an bunu göremiyor olabilirsin ama deste altımızda kupa şövalyesi hem hayalperesttir hem böyle duygusal bir adımı da gösterir bazen. İşte kendinizle ilgili eğer karar verecekseniz, çünkü burada size bakıyoruz. Bu adımları atarken çok hayalperestlikle çalıştırmayın sevgili dostlar. Hani hayal kurmak güzeldir ama o hayalleri gerçekçi bir plana oturtmak daha güzeldir. O zaman daha gerçekleştirilebilir hayaller kurmuş olursunuz. Hayatınızda ilerleyeceğiniz noktalarda ben daha gerçekçi hayaller kurmanız mesajını alıyorum burada. Bak <laughs> onun motivasyonu da e, kılıç yedilisi. <laughs> Bu destede çok güzel. Bak kedi görünümünde bir köpek o maskeyi takmış kafaya. Yani işte bu hayalperestlikle geldiği için onun motivasyonu, işte nasıl diyeyim, gerçekçi olun hayallerinizde. Sizi manipüle edecek yollara çok düşmemeye ya da o, o tarz hayallere geçmemeye çalışın sevgili dostlar. Zaten belki işte bunlardan dolayı kalp kırıklıkları yaşadınız ve bunu aşıyorsunuz bu güçle beraber İmparatoriçe. İmparatoriçe bir destede, yani tüm dişil Kraliçelerin daha üstündedir. Yani ondan bir üstünde bir varsa da bence Azize'dir. O çünkü ilahiyle bağ kurar. İmparatoriçe de dünyadaki onun yansımasıdır. Dünyayla bağ kuran imparatoriçe odur. Burada işte siz o noktaya geliyorsunuz sevgili dostlar ve bu noktaya gelmek için de bazı tutunduğunuz, körü körüne tutunduğunuz inançlarınızdan, belki işte alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerekebilir. Çünkü artık bunlar size üzüntü vermiş olabilir. Evet, çok güzel geldi mesajlar sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir açılımda gene görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu güzel klasik Cat Tarot destesini seçen arkadaşlarım. Sizin bugün kedilerden almanız gereken mesaj ne? Bakalım, en doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bu desteği seçen, Cat Tarot'u seçen arkadaşlarımın hayatlarında ne duymaları gerekiyor, ne mesaj almaları gerekiyor? En doğru, en net kanallığa niyet ediyorum. Bakalım ne duyacaklar? Hmm, tılsım üçlüsü, Kupa Prensi, Ay, Değnek yedilisi, Denge, Kader ça- evet, kader çarkı. Bir an dünya mı dedim. Ha, deste altımızda kupa ası. Evet, erk hayvanları destemden de alacağım şimdi. Bu desteği seçen arkadaşlarımın ne duyması gerekiyor? Kedilerden <laughs> onlara ne mesaj gelir? At ruhu. Ay, bunu göstermek istiyorum. Özgür ruh, yaratıcılığını ifade etmek için kendine alan tanı. Ne kadar güzel. Özgürleşme temaları var burada. Enerji kartlarından da alacağım bir tane. Ne duymalıyız? Hmm, çok güzel. Mutlu aile. Kupası da buradaydı. Aile temaları, ilişki olabilir. Kendi çekirdek aileniz olabilir. Güzel. Bakalım. Raye, yoga ve egzersiz sağlığın, iç huzurun ve ruhsal gelişimin için şu an gerekli. Burada iç huzur ve ruhsal gelişimle ilgili bir mesaj aldık. Hepsi görünüyor mu? Biraz şöyle alayım. Heh, evet.
Evet, bu desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi burada sizin duymanız gereken mesajlar. Ortak iş yaptığınız iş alanınız olabilir, ortaklarınız olabilir, onay aldığınız merciler olabilir. Bu durumlarla ilgili biraz kendi alanınızı savunmak zorunda kaldığınız bir evreden geçiyor olabilirsiniz. Buna çok güzel bir özgürlük geliyor. Bak güzel. Bazen işte insan kendi fikirlerini savunurken yorulabiliyor. Ben burada sizin bir rahatlama, bir dengeye geleceksiniz siz. İş alanınız olabilir, parasal konularınız olabilir, ortak iş yaptığınız insanlar olabilir. Bu durum sizde belirsizliklere, kaygılara, korkulara yol açtıysa belki işte sizden daha genç bir birinin yardımıyla bu kendinizi savunma enerjisinden çıkacaksınız. Güzel yardım da alacaksınız bence. Genç birini gösterir Kupa Prensi. Sizin iyiliğinizi isteyen, yardımsever birini gösterir açılımlarda. Ve onunla beraber siz maddi durumlarınızda ya da iş ortamınızda bir dengeye gelecek olabilirsiniz. Bu belirsizlik ve kaygılar da bir son geliyor. Kader çarkıyla bunalmış hissettiğiniz ve kendinizi savunmak zorunda kaldığınız bir durumdan çıkacaksınız sevgili dostlar. Deste altımız kupa ası ve onun motivasyonu da tılsım altılısı, cömertlik, bolluk, bereket, alma verme dengesi. Ben burada sizin ya iş ortamınızda daha huzurlu bir ortama geçeceğinizi düşünüyorum. Daha işte o emeklerinizin karşılığını alacağınız noktaya ya da fikirlerinizi çok savunmak zorunda kaldıysanız artık o fikirlerin de kabul göreceği bir evreye geçeceğinizi düşünüyorum. Ve destekleyen insanlar da olacak sizi. Bu durum işte size çok korku ve kaygıya yol açtıysa artık bundan da özgürleşiyorsunuz sevgili dostlar. Çok güzel. İlişki alanına yoracak olursak yani daha ne gelsin? <laughs> Kupası, mutlu aile, hali hazırda ilişkisi olan arkadaşlarım. İşte sürekli kendinizi savunmak zorunda kaldıysanız partnerinizden güzel bir adımla bu korku kaygıların üstesinden gelip ortak paydada buluşabileceğiniz bir evreye geçiyorsunuz kupasıyla. Daha işte size karşı partneriniz cömert olabilir. Kupa ası çok güzel. İlişkisi olmayan arkadaşlarım yeni bir aşk başlangıcı olabilir. Gerçekten ortak noktada buluşabileceğiniz. Daha önceki ilişkilerinizde belki kendinizi savunmak zorunda kaldınız. Ve yeni bir hani böyle flört tatlı enerjilerle o nasıl diyeyim alanı savunma, Biraz yorucu bir etkisi vardır. Aslında değnek yedilisindeki kişi, buradaki kedişimiz bak diğerlerinden daha üstün bir pozisyonda. Ama kendini savunmak onu biraz yormuş olabilir. Bunun geçmiş ilişkilerden kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Belirsizlikle beraber. İşte bunlardan özgürleşeceksiniz belki. Mutlu aile tanımı sizin için bu kendini savunmak değil. İşte bu evrelerden geçtiğiniz daha dengeli, daha huzurlu, büyük büyük enerjiler yok burada bekar arkadaşlarım için. Ama tatlı, sizi destekleyecek flört adımlarıyla bir başlangıç geliyor olabilir. Daha size bolluk, bereket, cömert olacak bir kişi geliyor olabilir sevgili dostlar. Bunun kadersel bir süreç olduğunu unutmayın. Dediğim gibi işle ilgili çok yoğun, kendinizi savunacağınız pozisyonlarda kaldığınız ve yorulduğunuz bir evreden geçiyorsanız da bak burada çok net mesaj. Sizin iç huzurunuz, sağlığınız ve ruhunuz her şeyden önemli sevgili dostlar. Belki bir iş değiştireceksiniz. Özgürleşme kartını buna da yorabiliriz. Daha seveceğiniz, daha size maddi kazanç olarak da daha iyi pozisyonda olacağınız bir işe de geçecek olabilirsiniz sevgili dostlar. Sizin mesajınız da böyle geldi. Çok güzel geldi. Evet, <laughs> beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Allah'a emanet.